Evet arkadaşlar, bugün Car Crash diye bir oyun oynuyoruz. Böyle bir oyun çok da zor bir oyun sayılmaz ama işte birazcık da olsa zor. Ve arkadaşlar, çok gerçekçi kazalar oluyor arkadaşlar. Araba iki de bir parçalanıyor de. Şunu geçtiğimizde, diğerini de geçtiğimizde arkadaşlar çok daha zor bir yere geçiyoruz. Arkadaşlar, burada çok az gaza basmak lazım. Arkadaşlar mesela şimdi gitti. Böyle azıcık azıcık gaza basmak lazım ki biraz oynadım arkadaşlar ben bu oyunu. Arkadaşlar takla atıyoruz. Takla atmamak lazım. Ya sonra motor gidecek. Dedim ben size. Arkadaşlar bu evet zor. İnternet de çekmiyor. O yüzden gaza ne kadar basabilirsem basacağım. Şu anda gazı köklüyoruz arkadaşlar. Kaç basıyor hiç göstermiyor ama biz ne kadar basıyorsa bas, o kadar hızlı gidiyoruz. Gitti araba. Arkadaşlar. Oh, çok iyi. Ama sonra geçiyoruz. Arkadaşlar gitmezsek şurada bir yerde patladık işte. Arkadaşlar bu oyun çok zor. Burada uçtuk mu bir kere ölüyoruz zaten. Uçmazsak da takla atıyoruz.
Bakın arkadaşlar, araba yuvarlandığı için biz bittik. Söyledim ben size. İnternet de çekmediği için ne olmuyor. Şurada uçtuk. Şimdi işte o araba sağlam. Vay! Orada sadece arabanın önü gitti de. Arkadaşlar çok fena çarptık. Ama iyi gidiyoruz. Çok frene atarsak tekerler gidiyor. Arkadaşlar işte zorun da zoru bir şey bu. Bakın no internet connection diyor. Arkadaşlar uçtuk gittik. Arabanın önü gitti. Arabanın ön kaputu gitti. Motor iyi ki arkada. Vay. İyi gitti. Az sonra motor gitti diyecek. Al işte motor gitti diyor. İşte gitti. Patlayacak. Uç burada işte. Arkadaşlar çok hızlı gitmemek lazım. Az önce cam uçtu. Şimdi de biz uçtuk. Teker uçtu. Az sonra motor uçacak. Motor patlayacak az sonra. Vay. Şanslıyız ha. De. Arkayı çok fazla çarpmamak lazım. Wow, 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 no, no, no. Hayır. Arkadaşlar tek yapacak bir şey var. O da gazı köklemek. Gazı kökleyince de takla atıyor bu şu. Vay. Oradan zor kurtardık arabayı. Hem de çok zor. İşte. No internet. Continue diyor. Arabacık. Arabacık. Arabacık yürü git.
Al işte. Takla atarsak motor çok zarar görüyor. Bu iş burada bitti arkadaşlar. Vay. Kurtardık arabayı. Ha. Garaj. Bir K ready. Play. Şuradan. Arkadaşlar şunu da bir test edelim arabayı. Ne biçim bir şey daha bu. Daha önceden çok oynadım arkadaşlar ben bunu. Dün yükledim daha. Ama dün de iyi ilerledim. Bir sürü araba açtım. Pat. Tüm deneme robotları gitti. Continue. Buradan bayağı pahalı haritalar. Bunu kazanınca mesela 1K falan veriyor. Arkadaşlar. Gittik. Gitmedik. Orada pek hasar görmedik. Yuhu. Gazı kökte şimdi. Allah Allah Allah. Arkadaşlar koş. Gitti. Araba gitti. Home. Play. 1.5K'mız oldu. Ne kadar? 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 7. 6,5K yerden çok kolay geçti arkadaşlar bu.
Bir uçtuk buradan böyle gazı bir kökledik. <gasps> Arkadaşlar dün burada uçtu gitti araba. Vay. Araba altta kaldığı için gitti diyebileceğimiz bir şekilde şu anda patladı. Arkadaşlar. İkinci gün ödülü 1.5K hala. 4K arkadaşlar arkadaş play. Şuradan play. Arkadaşlar. Bura iyi. Buradan bayağı para kazanır. Vay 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 vay. İyi gidiyor. Bak bir çarptık. Pat adamların kafasına uçtuk. Seyircilerin üstüne düştük. 2K. 10. Garaj. 2K olmuş. 4 40K mı? Yok artık. Arkadaşlar. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 bir de 15 var. Ne? No internet continue diyor. Çok azıcık gaza bas.
Arkadaşlar, hiç gaza basmayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, kaç basıyor bu araba? Yuh ama. İnternet niye çekmiyor bu arada? İnternet de tamam. Mobil veri bile açık arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar, yok artık ama. Arkadaşlar. Çok. Arkadaşlar. Garaj 2K. 2K ile ne yapabiliriz? Play. Play.
Vay vay. Orada uçmak iyi olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada gazı köklemek lazım. Yok artık ama uçtuk gittik en olmadık yere. Bakın arkadaşlar. Burada bir uçuruyor. Sonra da takla önüne geliyor araba. Arkadaşlar iyi. Burada iyiyiz arkadaşlar. Ama gaz kökte, gaz kökte. Burada uçmasak. Uçmadık bak. Uçmadığımız için çok iyi gitti. Gördünüz mü? Continue. Keep. Bura kolay. Dümdüz gazı kökleyeceğiz işte. Neyine zor ki? Burayı bir de geçemiyorduk biz ya. Hadi koş.
Kaç dakika oldu?
<clears throat> Arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Araba arkadaşlar, bu oyunda böyle yerler var. <clears throat> Play deyince böyle garip garip yerler var. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Burada bitirelim. Görüşürüz.
Kaç dakika olmuş?